Null. Null, Minecraft'ın en eski efsanelerinden bir tanesi olan Null. Eskiden Null'a yeni Herobrine deniliyordu. Çünkü Herobrine gibi beyaz gözleri ve siyah bir vücuda tenliydi. Bu Null'un özellikleri ise Null'un etrafa tabelalar koyması ve hepsinin içinde Null yazması, bunun dışında ise sunucuyu hatta oyunu çökertmesi biliniyor. Null'un tam takır bir hikayesi yok. Ancak ben elimde olan bilgileriyle size bir hikaye sunacağım. Umarım seversiniz. Geri dönme şerefime karşılık bir like ve bir abone isterim. O zaman bu siyah yaratığın hikayesine geçelim. Yıllarımız 2014'ün başlarıydı. Bir grup genç kendi açtıkları Survival dünyasında şerit madenciliği ile maden kazmaya başladılar. O sırada garip bir siyah birisini gördüler. Onun kim olduğunu bilmiyorlardı. Sunucuda kendilerinden başka hiç kimse yoktu. Bunun nedeniyle herkes panik olmaya başladı. Bir süre sonra karşılarında Null'u gördüler. Şerit madencinin tam önünde. Ona hızlı hızlı yaklaşmaya başladılar. Üstlerine gittiler. O sırada oyunları hatta sunucuları çöktü. Bugünden sonra ise o sunucuya hiçbir zaman girmediler. Sıradaki hikayemiz ise 2014'ün sonlarıydı. Sıradaki hikayemizin videosunda ise bir genç Null yazan tabelalar gördü ve ardından oyunu çöktü. Dünyaya yine girdiğinde ise gözüne farklı bir şey çarpmıştı. Madenden çıkarken kenarda onu gördü. Simsiyahtı. Onu izliyordu. Bu Null'du. O günden sonra ise herkes ona o kişinin Null olduğunu söyledi. Başka bir hikayede ise bir genç Null'u çağırmak için bir totem kurmuştu. Ve gerçekten totem işe yaramıştı ve gerçekten Null gelmişti. Göremediyseniz yavaşlatıyorum ve dikkatli bakın. O sırada genç ise hayatımda hiçbir creepypasta ile karşılaşmadığını ve onların bir tanesini bile hiçbir zaman görmediğini dile getirdi. Peki gerçekten Null gerçek miydi?
Null aslında bir chunk hatası. Nasıl mı? Null'u buradan gören kişiler. Hemen size açıklayayım. İnternet veya bilgisayar zayıf olduğunda Minecraft kafayı yiyor ve nadir de olsa chunk hatası oluşuyor. Bu chunk hatası ise karakterinizin olduğu bir yerde chunk'ta durması ve karakteriniz için null yani boş olmasını sağlıyor. Bunu düzeltmek için ise boş karakterin durduğu yerdeki chunk'a giriş yapmanız yeterli. O an ise oradaki karakter kayboluyor. Ya benim dediğim gibi chunk hatası olacak ya da diğerlerin kurgusu olacak. Çünkü bazı insanlar sırf izleme ve abone için bazı böyle yalanlar uyduruyor. Bazı insanlar arkadaşlarının sayesiyle böyle yalan yalan videolar oluşturuyor. Null skin'i giyerek arkadaşını trollemek veya böyle yalan yalan videolar, hikayeler uydurmak için yapılıyor. Unuttuğunuz bir şey var. Null tabelaları. Biliyorsunuz ki 1.8 ve 1.7 sürümleri en hatalı sürümlerden ikisi. 1.7 sürümüne bir tabela koyarak 1.8 sürümüne geçerek ve tekrardan 1.7 sürümüne dönerek oradaki tabelalardaki boş harfler null'a dönüyor. Null boş demek. Şimdi hemen size gösteriyorum. Şimdiden söylüyorum. Görüntüler bana ait değil. Bay Atan adlı bir kanalın görüntüleri.
Creative'de kuruyorum çünkü tabela almak istiyorum. Ardından buraya sign yazalım. Ve tabela koyalım. Bu tabelaya ben Atahan yazalım. Şimdi tabelalarda şöyle bir sistem var, biliyorsunuzdur. 1, 2, 3, 4 tane sütun var. Şimdi şu tabelayı kıralım. Biz bir sütunu kullandık. 3 sütunu boş bıraktık. Bir de full boş bir tabela bırakalım. Ardından ben Atahan, ben Atahan yazdığımız bir tabela koyalım ve sonrasında ben Atahan deyip ben Atahan, ben Atahan. Yani ne yapmış olduk? Burada 3 sütun boş bıraktık, 4 sütun boş bıraktık, 2 sütun boş bıraktık, 1 sütun boş bıraktık. Şimdi oyunumuzu kaydedelim ve çıkalım. Ardından Minecraft Launcher'ı tekrardan açalım. Oyunu 1.8 sürümünde başlattık. Dünyamıza girelim. Gördüğünüz gibi tabelalar normal. Şimdi dünyamızı kaydedelim ve tekrardan oyunu kapatalım. Ardından Minecraft Launcher'ı tekrardan açalım ve 1.7 sürümüne geri dönelim. Ve dünyamıza giriyoruz. Şimdi tabelaları gördüğünüz gibi hepsinin altında null yazıyor. 3 sütun boşluğumuz vardı, 3 sütun null yazıyor. 4 sütun boşluğumuz vardı, 4 sütun... Vallahi korktum. <laughs> Gerçekten korktum. <laughs> Gördüğünüz gibi 2 sütun boşluğumuz vardı, null yazıyor. 1 sütun boşluğumuz vardı, null yazıyor. Artık null'un gerçek olduğuna hala inanıyor musunuz?
Ben Atan kanalına buradan teşekkürlerimi diliyorum. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Emin, yani Bay Yarasa. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın ve bay bay.